Hepinize merhaba arkadaşlar. Elkızı dizisinde neler olacak? Öncelikle dizimiz beklenen ilgiyi ve izleyiciyi alamadığı için final yapabileceği söyleniyor. Zeliha her şeyi polise anlatacak, aklını kaybetmediğini, Cavidan'ın ona işkenceler ettiğini ifade edecek, artık Cavidan karakola götürülerek tutuklu kalacak. Ezo Harun ile evlenerek büyük hata yaptığını anlayacak. Ezo'nun Harun ile evlenmesinden sonra Ali, Ezo'ya inat Songül ile sevgili olacak, Songül'e daha yakın olacak, bundan sonra Ezo'nun hayatı tamamen mahvolacak. Harun Ezo'ya işkence çektirecek, istemediği şeylerle onu zorlayacak. Öte yandan Aslı Harun'u Ezo ile birlikte olmasını kıskanacak. Mert ve Seher Bekir yüzünden ayrılacak. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Elkızı dizisinde gelecek bölümlerden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın.